Merhaba arkadaşlar. Uzun zaman oldu video çekmeyeli. Birçok arkadaşımız tek tük videolar attılar. Ben atamadım. Denedim ama olmadı. Kelimeler boğazımda düğümleniyordu. Konuşamadım. Çok ama çok acı günler geçirdik ve hala acılarımız devam ediyor. Buradan tekrar Türkiye'mize, vatanımıza, milletimize başsağlığı diliyorum. Depremde hayatını kaybeden ailelerimize, kardeşlerimize, evlatlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun inşallah. Çoluk, çocuk, hamilesi, yaşlısı, genci, çok canlarımız gitti. Geride kalanlarımıza Allah'tan sabır, hastalarımıza acil şifalar diliyorum. Yuvalar yıkıldı, aileler bölündü, yalnız kalan eşler, minicik yavrularımız. Hangisine üzülmedik, hangisine içimiz yanmadı. Ekranların karşısında günlerce her çıkarılan can için sevindik, ağladık. Hayata yeniden doğuş gibi algıladım. Saniye saniye o enkazların, betonların altından çıkmaları bir mucize gibiydi. Uzaktan, ekrandan gördüğümüz kadarıyla bu derece içimiz yandı. Onların ne durumda olduklarını biz tahmin bile edemeyiz. Dilerim ki Allah onlara daha güzel, daha sıcak, daha mutlu günler, yuvalar, ömürler versin inşallah. Ateş düştüğü yeri yakar. Bunu biliyoruz. Onlara dua etmekten, maddi yardım etmekten başka hiçbir şey gelmiyor elimizden. Su içerken, yemek yerken, işte evimizde otururken biz sıcacık evlerde, onlar o zamanlar çok soğukta, soğuklar, betonların altında her saniyeleri onlara bir ömür gibi gelmiştir herhalde. Yani o zaman nasıl geçmiştir, o anı düşünmek bile çok korkutucu. Hep aklımızdaydılar, hep dua ettik. Maalesef çok canlarımız gitti.
Birçok aileler dağıldı, yalnız kaldılar. Birçok bebekler tek başına kaldı, çocuklar tek başına kaldı. Gerçekten yani yaşlarımız dinmedi, titredik, üzüldük. Zamanla bizde de o acılar illaki zamanla hafifleyip geride kalanlarla hayatımıza, hayatlarına devam etmek zorunda kalacaklar. Zorundayız hepimiz. Devletimiz inşallah onlara el atacak. Tekrar yeni yuvalar olacak. O kuzucuklar, yavrularımız da iyi bir aileye inşallah verilirler. Yine bir aile ortamında yetişirler. Yaptığım hiçbir işten keyif alamadım arkadaşlar. Gerçekten hep haber izleye izleye de çok kötü oldum. Psikolojisi insanın gerçekten etkilenmemesi elde değil. Hiçbir işten haz almadım. İşe gitmek istemedi artık canım. İşten de ayrıldım. Gerçekten hani bazen bir ibret, yani bu sallantı da deprem de bir ibret oluyor. Çalış çalış nereye kadar? Evet kazanıyorsun. Sağlık olmadıktan sonra, yuva, huzur, mutluluk olmadıktan sonra gerçekten paranın da bir önemi yok yani. Para var, eş yok, çocuk yok. Çocuk var, anne yok, baba yok. Çok üzücü. İşten ayrıldım. Rahatsız da oldum. Belki rahatsızlığım da bu üzüntü de rahatsızlığımı tetikledi. Bilmiyorum. Bir müddet çalışmayacağım. İnanın bitkilerimin hiç başına gitmedim. Günlerce kapalı kaldılar. Ben 8-9 gün yoktum. Çocuklarım Batman'dalar. Onların yanına gittim. Onlar da çok zor günler geçirdiler. Sallandılar. 2 gün arabada yattılar. Okullar tatil olunca ben de yanlarına gittim. Özledim, merak ettim torunlarımı, çocuklarımı. Onların yanına gittim. Dün gece döndüm ve bu çekimi yapmaya karar verdim. Dediğim gibi hayat devam ediyor. Üzüldük, yandık.
Bir şey gelmedi elimizden. Yani hayat dediğim gibi devam etmek zorunda. Ölen de ölünmüyor. Artık yolumuza biz de devam edeceğiz. Bir yere kadar bizim de hepimizin bir zamanı var. Kaderimizde ne varsa onu yaşayacağız. Buradan bu şekilde tekrar bir başsağlığı, böyle bir paylaşım ben de anca <laughs> işte 14 gün sonra kendime birazcık gelebildim. Kelimeleri söylemekten gerçekten duygularımı anlatamadım. Yani anlatabilmek kolay değil. Duygular çok karışık, çok üzücü. Birçok arkadaşımı merak ettim. Çok şükür onlar da iyiler. İnşallah tekrar güzel günler görürüz. Rabbim bir daha yaşatmasın, bir daha böyle bir acı göstermesin. Buradan tekrar herkese, milletime, Türkiye'me başsağlığı diliyorum. Ölenlerimize Allah'tan rahmet, hasta yatağındakilere acil şifalar, geride kalanlarımıza sabır selamet diliyorum. Ben de böyle küçük bir videoyla bu temennilerimi, dileklerimi, duygularımı sizlere aktarmak istedim arkadaşlar. Kolay değil gerçekten. Rabbim bir daha yaşatmasın, bir daha göstermesin. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.